Bediuzzaman Said Nursi, Kur'an'ı çağın diliyle konuşturan bir ilim eri. Zulmün gölgesinde yazdı. Hapislerde değil, satırlarda direndi. Dedi ki, benim silahım kalemimdir. Davam imanları kurtarmaktır. Bugün yaşasaydı muhtemelen şöyle açardı profilini. Said Nursi, Risale yazarı, zindan müdavimi. Mahkemede yargılandım ama en ağır hükmü gaflete verdim. İman kalpteki nurdur. Ama karanlık bir çağda susarsan o nurun bile gölgesi kalmaz. Bediüzzaman'a göre asrın en büyük cihadı cephede değil, kalpte ve kafadadır. Bugün yaşasa belki cehalete karşı kalkan üretin derdi ve gençliğe şöyle seslenirdi. Twitter'da tartışma, imanını tahkim et. Kalemini bırakma çünkü o senin siperin. Bugün olsa mutlaka şunu da söylerdi. Mümin zulme direnmek için kılıç aramaz. Kur'an'ı anlayan bir akıl yeter. Bediuzzaman yaşasaydı belki YouTube kanalı açmazdı ama bir el yazısıyla yine kalpleri sarardı. Çünkü ona göre iman sadece korunmaz. Açıklanır, anlatılır, yaşatılır.